Şimdi P K X D oyunu oynuyoruz. Buradan okudum resmen. Gösteriyorum. Ve şimdi buradaki oyunu oynamamı istemişsiniz. Ve buradaki oyunu oynuyorum. Evet, burası birazcık zor çünkü şu görememişim. Burada bir şey var. Öldü. Hı. Birazcık telefonuma bakmam gerekiyor. Şimdi telefonuma bakalım. Hı. Yeni mesaj. Merhaba. Şimdi oku. Hı. Silinen karakterler. Sonra oynarsın. Yok. Baksanıza şu çok iyi bence. Aa, YouTube bu.
E, merhaba ben Kaygı ve Tuz.
Bunlar şeymiş. Abone çıkarmayayım buradan. Hı. Burada oyunlar, burada evim. E, aa evim. Lan evim. Gördünüz mü arkadaşlar evimi? Ama giriş. Hemen giriş. Hayır. Bekleyelim. Aa. Arkadaşlar bu şaka mı? Bu şaka mı arkadaşlar? Böyle bir evim var. Fakirim ben, görüyor musunuz? Hmm. Burada hemen giriyoruz tuvalet. İnsanlar belki kakası. Burada da küvet. Burada bir küvet yapıyoruz. Sonra burada da birisini herhalde izliyoruz falan. Aa, burada en sevdiğim yatak. Burada çalışma masası, burada yemek masası. Ama maalesef maalesef mutfağımız yok. Ee, bu oyun, oyunu çok iyi bilmiyorum aslında. Şurada, lan bir dursana. Buradan nasıl çıkacağım? Hı, tamam. Şimdi ay ben şimdi bu oyunun ağzını. Ha, şimdi buradaki çok evler var. Ben buradaki eve başlayacağım artık. Var. Bekle. Girmedim ki. Bu şaka herhalde. Bu bomboş bir ev. Eskiden evim gibi. Hmm. Mert. Ne oldu? Neye bastım lan ben? Durun bir. Mert, iyi misin kanki? Kanki mi arada?
Yüzümü göstereceğim arkadaşlar şimdi. Gösterdim. Şimdi bazen elime şöyle yapabilirim oynamak için. Oyuna bakıyorum ya, size bakamıyorum şu anda. Bazen size bakıyorum. Yani bakın şu anda size bakıyorum. Burada maşallah. Ama burada nasıl uyuyacağız? Aa, varmış. Şurada giriyoruz televizyon. Oturuyoruz, kalk. Birazcık daha yakınlaştırıyorum. Sonra burada öpücük atıyor. Evi beğenmiş. Burada nasıl bir şey bu? Bu. Geçiyoruz. Yatak odası. Hmm, iyi. Ve en sevdiğim ev budur ya. Favori. Bence like atın. Abone olun. Like atarsanız bu ev kötü demek. Abone olursanız bu ev iyi demek. Ben beğendim bu evi arkadaşlar. Bu da çok iyi. Tam bir ev göre yapılmıştır arkadaşlar. Bu bence bir beğeni hak ediyor. Sıfır beğeni varmış. Bakın bir ziyaretçiler sıfır. Sıfır sıfır sıfır. Ben ziyaret ettim ama bu nasıl şöyle. Bir de niye e, giremiyorum? Kilitler giremiyorum. Bazen eskiden hatırlıyor musunuz arkadaşlar şey, eskiden kaykay yapıyordular ama onlar Noel günündeydi. Böyle koşuyorum şey o yüzden geldik. Telefonum benim donmuyor normalde. Tamam geldik. Burası başladığımız yer mi? Aa, burası okul eminim. Burası aa, okul değil. Pizza biliyordum ya. Gerçekten arkadaşlar ben biliyordum burası pizza olduğunu. Kaç yıldır oldu burada. Eminim kaç yıldır. Nereye geldik? Burası bir pizza yeri değil ki. Burası pizza yeri değil ki arkadaşlar, değil mi? Merhaba.
Burası motorlar. Şimdi bakın oraya gidiyoruz. Bakın oraya. Orada e, kamerayı durdurup oraya gidiyoruz ve hemen kaçırmayın. Arkadaşlar bir sorun var. Buradan çıkış çıkamıyorum yani. Çıktım mı lan? Çıkamamışım. Aa, daha gidememişim oraya kadar ben. Ben de hava kararmıştır. Arkadaşlar ben şu anda balkondayım bakın. Kendi balkon. Eskiden bahçem vardı. Uçuş, uçamak, uçuyorum. Kakaya düşüyorum, boka yani. Ama yani niye denizde kaka olsun ya? Ne? Oraya kadar niye bırakıyorsunuz arkadaş? Geldik. Elim kameraya değdiği için göremediniz. Bak, bak, bakın beni uçurtuyorlar. Ama birazcık bir tık eğlenceli görünüyor. Uçtum arkadaşlar. Burada kedi var. Kedi uç. Aşkım. Yuppi. Uçuyorum arkadaşlar bakın. Ve videonun sonuna geldik arkadaşlar. Şimdi buradan abone ve like atmayı unutmayın. Ve daha çok serisi gelmesi için abone olun. Böyle.